Benim hemşerim var Sinan Oğan. Ben oyumu ona kullanacağım.
Eğer burada bize verilen hak varsa kullanalım. Niye kullanmayalım?
Ben Cumhur İttifakı'na vereceğim. Hep de oraya veriyordum.
Almanya, Frankfurt şehrinden herkese merhaba. Bugün burada yaşayan Türk vatandaşlara on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimde oy kullanıp kullanmayacaklarını, kime ve neden vereceklerini soracağız.
Elbette ki ben sürekli kullanıyorum burada oyumu.
Peki kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Ya benim hemşerim var Sinan Oğan. Ben oyumu ona kullanacağım. Çünkü Türk milliyetçisi olduğu için, yiyintileri durdurmak için, insanların geçişatını, ekmeğini, suyunu kazanacağı şekilde yöneteceği için ben ona oyumu kullanacağım. Şimdiki rejim hiç hoşuma gitmiyor.
Nasılsınız abi?
Teşekkürler, iyi günler. Adım Cevdet Burakçın. elli üç senedir Almanya'da yaşıyorum.
Abi on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde oy kullanmayı düşünüyor musunuz?
Kullanmak istedim de Alman vatandaşına geçtiğim için kullanma şansım yok.
Nasılsınız abi?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Abi on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimde oyunuzu kullanmayı düşünüyor musunuz?
Evet, kullanacağım. Öncelikle ismim Ali, soyadım Aydın. otuz dört senedir buradayım. Ben Cumhur İttifakı'na vereceğim. Hep de oraya veriyordum. Oyum Cumhur İttifakı'na.
Peki sebebi nedir?
Benim e, inandığım lider odur. Hep ona veriyordum. Tekrar ona vereceğim.
on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimlerde oy kullanmayı düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum.
Siz kul- düşünüyor musunuz abla?
Evet, ben de oyumu kullanacağım. Eğer burada bize verilen hak varsa kullanalım. Niye kullanmayalım? Ama eğer yasaksa e, o zaman zaten kullanmayacağız. Herkesin demokratik hakkı kullanmak. Yani.
Türk vatandaşlığına yasak değil.
Ha, evet.
Peki kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye'nin genel durumunu bir analiz etmek gerekir. Önce sağlık sistemi tamamen özelleşti. Okullar, eğitim sistemi tamamen özelleşti. İnsanlar artık kirasını ödeyemez duruma geldi. Asgari ücreti, geçim sıkıntısı, açlık sınırını falan göz önüne aldığımız zaman gerçekten ülkenin ileriye e, dönük bir gelecek vaat etmediğini herkes görüyor. Bunun tek nedeni bugün, bugünkü yönetimdir. Bu, bugünkü yönetimden kurtulmanın da çaresini aramamız lazım. Bu da on dört Mayıs'ta yapılacak seçim bir araç olarak görüyorum. Bunun için gereken neyse yapmak mı gerek?
Ben Millet İttifakı'na vereceğim.
Peki sebebi nedir?
Sebebi tek adam rejiminden kurtulmak.
Tek çare o. Demokratik bir ülke istiyoruz yani. Bir kişinin dudağı arasında olmamalı her şey. Yani o zaman zaten depremde de onun sonucunu çok fazlasıyla yaşadık. Onun için e, demokratik olan e, Millet İttifakı'na oyumu kullanacağım. Başka düşünmüyorum.
kırk senedir buradayım. Oyumu da Muharrem İnce'ye kullanıyorum.
Peki sebebi nedir abi?
Muharrem İnce gelsin, bir onu deneyelim.
Başka sebebi yoktur sizce.
Başka bir sebebi yok.
Abi on dört Mayıs'ta gerçekleşecek olan seçimde oy kullanmayı düşünüyor musunuz?
Kullanacağım.
Peki kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Reise.
Sebebi nedir?
Ee, sebebi yaptığı işler. Şimdiye kadar yapmış olduğu işler.
Şimdi e, Türkiye'de bazıları şöyle söylüyor. E, Türkiye'de yaşamadığınız için ve Avrupa'da yaşayanlar, yurt dışında yaşayanlar, e, Türkiye'de olan olaylardan haberi olmadığı için, yaşamadığı için oy kullanmasın diyorlar. Siz ne demek istersiniz?
E, her sene gidiyoruz biz de. Her sene biz orayı altı hafta en azından ziyaret ediyoruz. Ama Rabbim nasip ederse bir günde temelli döneceğiz. Şimdiden biz de zeminimizi hazırlıyoruz. Planımızı, projemizi hep o Türkiye'ye yönelik yapıyoruz. Yatırımlarımızı Türkiye'ye yapıyoruz. Güvenebildiğimiz tek şahıs da reis. Başka da alternatif yok.